Evet babalar, herkese selamlar, da haber nasılsınız? Umarım keyifler yerinde. Ben Bertav. Bugün The Dog House Megaways yani sevimli dostları sizlerle birlikte deneyeceğiz. 100.000 TL bir kasa var. Hedef her zaman olduğu gibi şöyle iki katı falan yapmak, 200.000 falan olursa hiç ardıma arkama bakmadan direkt topuklarım. Her zaman olduğu gibi öncelik farm 400 betten kendiliğinden bonusa girmem bizim için daha iyi olur. Tabii ki girmek istersin. Tamam. Abi girmeyecek gibi de. Şöyle albaya başlayalım o zaman. Aynen şöyle bir 15 binlik ver bakayım Atto. Devam. Abi direkt 7. Aynen yapışkan white'lar. Bugün bu oyunda aslında farklı şeyler deneyebiliriz. Normalde yağmur gibi yağan white'ları hiç almıyorum ama bugün onu neden denemeyelim ki? Şu yapışkan white'lar ödeme yapmadıysa tabii ki yağmur gibi yağan white'ları seçeriz. Bakalım bize yağmur gibi mi yağıyor, dolunay gibi mi patlıyor görürüz. Olmaz mı? Bizde olar. Bal gönderdi. Baldın mı? Aslında bunlara bal değil de kemik göndermek lazım gibi. Ya da mama. Hangisi? Hangisi olur? Hiçbiri. <laughs> Devam baba devam. Şu dördü bağlamadın mı ödeme alamayız. Bunu biliyorsun. İlk satın alma zarar oldu. Gördün mü? 15.000'e 1300 TL ödeme döndü. Leş mi? Kötü. O zaman bir daha 15.000'den gel. Ver bakayım baba. Şu 4 pati falan yok mu ya? Bence yok gibi. Yapışkan white'tan devam. Gel gel gel. Sen değil, seni seçtik. Bakalım ne olacak hayvan adam. Devam. Abi güzel başladık da 4 ile 5 önemli. Bağlamasan alamam. Harbiden alamıyorum. 4 ile 5'i bağlamıyorsun çünkü. Tamam. Şu 4 ile 5'e kulübü halen gelmeyecek mi? Gelmiyor. Bu elde zarar olsa harbiden toparlayamam. İki defa satın aldık üst üste ve iki defa üst üste iğrenç ödeme bize ödedi. Yani aslında The Dog House Megaways sevdiğim bir oyun. O da beni seviyor da güzel ödemeler almışlığım var ama şu an sanırım yok gibi. Bir daha 15.000'den gel canım. Yapışkan mı yağmur gibi mi? Yağmur gibi white'ları seçelim. Bir başlayalım bir bakalım gel. Yağmur gibi yağ mı yağmıyor mu? Bakacağız, göreceğiz. Abi bu özelliği de aslında istemiyorum da bir bakalım. Belki burası açık olabilir. Ama böyle tek kulübü olursa olmaz ki, anlaşamayız seninle böyle, biliyorsun değil mi? Velet bir kendine gel hayvan adam.
Abi bir problem var ama bu oyunda. Gerçekten sıkıntı. Yanlış oyun tercihi ama yapacak bir şey yok. Burada ne var? Burada hiçbir bok yok. Evet, devam. Rıfkılar az öder baba. Güzel megabyte saçtı da. Money back. Okey. Son 8 spin kaldı. Ama bir kendine gelmen lazım. Son 7. Seni sana bıraktım. Kafana göre takıl baba. Oğlum yani bilmiyorum ki bizim şansımız gerçekten yok ya. Yağmur gibi seçiyoruz boş. 7 spin yapışkan white'ları seçiyoruz boş. Dolu olan kim, sen misin acaba bilmiyorum ki. Hepsi ödeme yapmıyor. Bu da kötü. Son 2. Yaptığı en iyi şey kendi betini ödemesi oldu. Yani yapışkan white'lara göre iki defa üst üste orası zarar yazmıştı. Burası 4650 TL kar yazdı. Son spindeyiz canım. 2'yi bağla artık hayvancım. Karabaş senin de ağzını yedim. Velet gelmedin gördün mü? Baba dediğim gibi 4650 TL kar oldu. Yapacak bir şey var mı? Tabii ki yok. Bir daha alınır mı? Tabii ki alınır. O zaman buradan yapışkan white mı? 7 mi şimdi? Şimdi 7'yi bir seçelim gel. 4 ile 5 önemli burada. Bağlamazsan alamam, alamam, alamıyor zaten görüyor musun? Boş geçiyor. Takıldı. Kendine gel. Alo. Tamam düzeldi baba. 4 ile 5'i bağlar mısın? Abi halen 4 ile 5'i bağlamıyor ve halen de bağlamayacak gibi. 4 ile 5'i bağlarsa YouTube'u bırakıyorum. Son 2. Harbi bağla, YouTube'u bırakacağım. 4 ile 5'i bağlarsan YouTube'u bırakıyorum baba. 4'ü bağlaman lazım bırakmam için. 5'i bağladın da. Ve yok. Gördün mü? Oyun bile YouTube'u bırakmamızı istemiyor. 4'ü bağlamadı. Yine zarar mı? Tabii ki zarar. Bir daha alınır mı? Tabii ki almak istemiyorum. Oğlum ne lan bu? Hep zarar mı yazacak ya? Harbi kızmaya başladım artık. Gel 16.000. Oğlum 4 patı yok mu ya? Sinirlenmeye başladım şimdi. Gel 7'den devam. Abi şu 7 spin'in tek saçma özelliği ne biliyor musun? 4 ile 5'i bağlamadığı sürece 150 spin de verse ödeme yapmaz. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Bunda hemfikiriz. Şu çaydan bir yudum alacağım. <laughs> Abi müdahale ettik de kurtarmıyor, kurtarmıyor la. 4 ile 5'i bağlaman lazım. Ve yine zarar ettik, gördün mü? Yani şu aslında 7 spinde bir şerefsizlik var. Biz yağmur gibi yağan white'lardan devam edelim. Sanırım o gününde gibi o zaman bir daha 16.000'den satın aldım. 7 spin gel. Kötü. Oğlum halen bağlamıyorsun. Bize resmen ölmeden kabir azabı yaşatıyorsun. Ya sen ne zor bir oyunsun. Normalde seni severdim. Ama şimdi seni sevmiyorum. Sevimli dostlar bizi gerçekten üzüyor baba. Son 2. Bebeğim son spindeyiz. Bir kendine gel artık. Bir siktir git olur mu? Harbiden bir siktir git ya. Abi bu nedir ya? Hep zarar, hep zarar. Nereye kadar oğlum? Kasa kalmadı lan. Bir daha alacağım. Gel. Yani 7 spinde hiç kar etmedik. Gördün mü? Hep zarar ettik, hep zarar ettik, hep zarar ediyoruz ve zarar <laughs> etmeye devam edeceğiz. Şöyle 20 binden satın alıyorum. Gel oğlum. Yapacak bir şey var mı? Tabii ki yok. Şurada 7'de 7 seçiyoruz. Sendeyiz canım benim. Sendeyiz de şu 4 ile 5'i erkenden bağlasan olmaz mı? Abi gözüm 4 ile 5'te. Şu ikinci sıraya kulübeleri kazık gibi düzdün. Kim oturacak üstüne bilmiyorum. 4 ile 5'i bağlar mısın artık? Çöp. Son 2. Oğlum son spin be. Yine mi zarar? Yine zarar baba. Gerçekten bu oyun 7 spinleri boş da. Yağmur gibi White'dan bir kez satın aldık. Orası 4000 kar yazdı. Aslında bir daha alınır ya. Aynen öyle. Yağmur gibi White'ları seçeceğim. Gel oğlum, yapacak bir şey yok. Son kurşunu atmadık. Bir kurşun hakkımız daha var ama şurada ödeme lazım. O ne? Ödemiyorsun. Gerçekten beni üzüyorsun şu an. 11 spin kaldı. Abi seni sana bıraktım. Sen kafana göre takılsana. Gerçekten kızıyorum çünkü. Şuraya bir full line karabaş gelir mi lan? Tabii ki kulübelerin muazzam olması lazım. Şöyle bir Allah Allah diyelim de diyemiyoruz. Şimdi mi? 4. Hadi 4. Oğlum Karabas vardı. 4'ü bağlamadım. Full line Karabas kastı lan gitti ya, gördün mü? Kaçırdılar. Tamam. Abi 2'yi bağlamıyor. 2'yi bağlıyor. 4'ü bağlamıyor. 5'i bağladı mı 3'ü bağlamıyor. Çok saçma ya.
Rıfkılar sizin de ağzınıza yedim. Başta kemik neden yok burada? Son 3. Evet üst üste diz oğlum. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Yani bu kulübeler yan yana olsa daha iyiydi. Bacaklardan 9000 ödeme aldık. Olur. Yine zarar yazmadı bu arada yapışkan white'lar değil de şu yağmur gibi yağan white'lar gördün mü baba, yine zarar yazmadı. Biz bunu deneyelim lan. Onlar ne öder ki? 2'de kulübe olsa Rıfkılardan alacaktık. 3000 TL kar 20.000'e. Sıkıntı. Bir daha alınır mı? Tabii ki alacağım. Abi yağmur gibilerden devam. Yağmur gibi yağan white'lar bugün gününde gibi. Şu 7 spin yapışkan white'ları seçiyoruz. İçimizden geçiyor. Nasıl olacak? Şimdi şurada bitirip gidebilir miyiz? Abi 4'ü bağlamadığın sürece alamam, bunu biliyorsun. Yağmur gibi yağan white'larda da bağlamıyor ya. İlginç baba, bu 4. sırada lanet mi var? Ne var anlamadım ki. Anlam veremedim o son gidişini. Arada bir uğra. Son 10 spin kaldı ama canım benim bir kendine gelmen lazım. Karabaş neredesin? Doberman! Bir gel kendine be. Olur. 3-4. Abi baksana ya, demek istediğim bu. 3'ü bağlasa bacaklardan muazzam ödeme alacaktık. Yine kaçtı, yine gitti, yine olmadı lan, olmuyor ya. Güzel. Karabaş. Hadi oğlum. Oğlum kulübeler muazzam oldu. Başa bir Karabaş. Olar, olar, olar lan. İşte bu ya, bir kendine gel ya. Yeter oğlum, bizi şişirdin ya. Karabaş gelse ulan ne alacaktık, başa gelmedi ya. O Karabaş seni doğazlı değil böyle kastı gitti ya. Tamam şimdi geliyorsun oğlum ama az önce gelmen lazımdı, bu dolar, bu dolar, bu dolar baba. Çok güzel, çok güzel, devam. Şurada bitirelim artık, yeter. Tamam okey. Son 2. Son. Olur olur, problem değil yani abi, dediğim gibi 7 spinden seçmeye devam etseydik üst üste oyun bizi bitirecekti ama yağmur gibi yağan white'lar bugünün en iyisi benim dedi ve yanıltmadı da. Şöyle 40 binden bir alalım ama 7'yi seçmek istemiyorum da acaba düzelmiş olabilir mi? Bizi öperse problem ama. Tamam 4 ile 5'i bağla.
Bebeğim şimdi 4 ile 5'i bağlar mısın? Bak rica ediyorum senden. Oğlum şu 4 ile 5'i artık bir bağla lan, bir kendine gel ya. Bağlamıyor, olmuyor. Şu 4'te lanet var kral. Tamam şimdi bağladılar. Başta karabaş yok. Ulan ne kastı buradan be. Tamam süs köpekleri olur, tasmalar o da olar. Çok güzelsin bebeğim. Aferin sana topi top işte bu ya. Son. Da işte spinimiz kalmadı lan. Kendine geldin de biraz geç gelmedin mi? Bence biraz geç kendine gelmiş olabilirsin. Şöyle 200 binin altına düşmeyelim. 20 binden bir satın alalım değil mi? Alalım ama neyi seçelim? Yağmur gibi yağan white'lar bence olabilir. Gel. Aynen öyle yapalım. 200 binin altına düşmem ama 100 binle başladık. 200 bin dur noktamız olsun. Tamam. Bak bugün bu oyunda yağmur gibi yağan white'larda bir şeyler var gibi baba. Bizi kurtaran da oldu aslında. Şu 7 spini seçtikçe içimizden geçtiler. 4 ile 5'i imkansız bir şekilde bağlamıyor. Tuhaf yani, gerçekten anlam veremiyorum. Harbiden anlam veremiyorum da şu yağmur gibi yağan white'ları bugün iyi ki denemişiz, yoksa mokoko oluyorduk. Burası bizi kurtardı. Son 6. Şimdi de bizi öptü gibi ama olsun, problem değil. Dediğim gibi 200 binin altına düşmem, 200 bin dur noktam olar. 100 binle başladık, 100 bin kar kardır baba. Paranın iyisi kötüsü yoktur. Slotlar alacağı da biz alalım, olmaz mı? Şu üst komşulardan yine ses geliyor. Ahenk mi yapıyorlar, ne yapıyorlar? Birbirlerini mi duvara vuruyorlar? Oğlum yeter ya, bu nedir ya? Hep beni mi buluyor? Son 2. <laughs> Son. <laughs> Hala ses geliyor. Oğlum bir sabredin, gideceğim. Sakin olun. Baba yani bu sefer zarar yazması hakkıdır. Gerçekten yağmur gibi yağan white'lar bugün bizi kurtarıcımız oldu sanırım. Aynen de öyle oldu. 200 bine kadar farmlarım. 200 binin altına tabii ki düşmem. Şöyle ama 500 betten bir bonusa girmen de bence muazzam olur. Tabii ki girmek istersen, girmesen de zorla koyamam baba. Zorla güzellik olmaz, onu biliyoruz. <laughs> Her şey karşılıklı, istekli olması lazım. Girmezsen problem değil. 200 binde dururum. Hızlı spinden farmlıyoruz da bu oyunun aslında farmı falan da iyiydi. Bugün iyi değil. Bugün kötü gibi ama olsun, problem değil. Yağmur gibi yağan white'lar dediğim gibi bizi kurtardı. 100 binle başladık. 200 bin dur noktamız olsun. Slot Casino 21 ailesi, sizleri sevdiğimi unutmayın. Cansınız. İyi ki varsınız baba. Videoya like atıp bol bol de yapıyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa ayrıca mutlu olurum. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah, cansınız.